Aleyküm hocam. Hayırlı günler olsun. Sohbetinizi devamlı dinliyoruz. Benim bir şeyim var hocam, sormak istiyorum. Bu çıkan bankanın verdiği promosyonları aldık. Bunu nerede kullanabiliriz? Ben evin yenmeyeceğini, içilmeyeceğini biliyorum. Evin ihtiyaçlarını alabilir miyiz? Bir ikincisi de yola gideceğim. Yol parası yapabilir miyim? Bunları merak ediyorum. Bunları aydınlatırsanız Allah razı olsun. Allah ömrünüze ömür katsın. Devamlı dinliyoruz. Allah razı olsun hocam.
Hocam, hayırlı sohbetler. Hürmetli ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah.
Ben Artvin Hopa'dan arıyorum. Ben promosyon parası aldım. E, bir torunum var, bakmakla yükümlü olduğum. E, ondan sonra maaşım var. Başka bir gelirim yoktur. Promosyon bana haram mıdır hocam? Bir bilgi verirseniz sevinirim. Allah razı olsun.
İyi yayınlar hocam. Bankaların vermiş olduğu promosyonlar helal mi? Harcayabilir miyiz?
Hocam e, bir sorum vardır. Cumartesi size gönderdik, cevap alamadık. E, bir çocuğum var, benim yanımda oturuyor. Borçtadır, iki çocuk sahibidir. Bu promosyon parası diyorlar haramdır. E, ben zaten yemiyorum. Fakat alsam ona versem bir sakıncası var mıdır?
Evet. Gündemdeki konuyla ilgili sorular peş peşe izledik. Aslında çok soru var. Hem Instagram'dan da soru var. WhatsApp hattımıza gelen video sorular telefonla çok soruluyor. Her platformda soruluyor şu anda. WhatsApp hattımıza gelen videoların bir kısmını derledik hocam. Torunuma verebilir miyim diyen var. İki çocuk sahibi borcu olan evlatlarım, çocuklarım var. Onlara verebilir miyim diyen var. Nasıl değerlendireceğiz diye soranlar çok hocam. Ama bir hassasiyet var hocam bu konuda.
Efendim, milletimizin hassasiyeti için teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Yani haram, helal konusunda demek ki çok duyarlıdır milletimiz.
Kesinlikle.
E, bu promosyon meselesi de bugünlerde gündemde. O yüzden halkımız haram mıdır, helal mıdır, içimize sinerek kullanabilir miyiz diye soruyorlar. Efendim, yüzde yüz helaldir demek mümkün değil. Yüzde yüz haramdır demek de mümkün değil. E peki bu sefer seyircilerimiz diyecek ya haram demiyorsun, helal demiyorsun, e ne diyorsun ya? E bu sefer bak Peygamber Efendimiz buyuruyor ki el halalu beyyinun vel haramu beyyinun. Helallar belli, haramlar belli. Helallarla haramlar arasında helal mı haram mı olduğu şüpheli olanlar vardır. Müttaki kişi o kişidir ki şüpheli olandan da sakınır. Efendimiz böyle buyuruyor.
Yani şimdi bu konuda ne diyeceğiz? Yani bu promosyonu alan kişi tabii almalı, bankada bırakmamalı. Eğer e, zaruret durumdaysa, ihtiyacı varsa, e, normal kendi ihtiyaçlarını, zaruri ihtiyaçlarını karşılayamıyor ise, borçluysa, sıkıntılı ise kendisi de kullanabilir. Efendim borçlu çocuğum var, ona verebilir miyim diyor.
Torunu var.
E, torunum verebilir miyim diyor. Elbette verebilir. E, ama eğer durumu müsaitse e, ne yapmalı? Bir fakire, bir ihtiyaç sahibine vermeli. Durumu müsaitse.
Durumu iyiyse, ihtiyaç sahibi değilse
E, ama yok e, sıkıntı içinde borçlu, öyle olunca o, o da kullanabilir.
evet,
Yani.
kullanabilir. Ee, herhalde biraz evvel videoda izlediğimiz sorularda işte torunu için sorulan sorular var, çocuklar için sorulan sorular var. O sorulara cevaben hocam diyor ki evet, ihtiyaç sahipleri ise verebilirsiniz.
Kullan.
Mahsur yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.